Herkese iyi günler. Bugün sadece Adana güvercinlerini salacağım. Bu arada güvercinleri uçurdum. Bir tanesi dışarıda kaldı, kırmızı erkeğimiz. O da gelirse gelir. Bu dişimiz, bu erkeğimiz. Bu erkeğimiz ile en arkadaki erkeğimiz ile bunu şuradakini eşe kapattım. Buradaydılar. Zaten pislenmiş burası. Bakalım salacağız şimdi. Öncelik bunları saldım bakalım. Bakın o da gelmiş. Şöyle bir. Ondan sonra beyaz Adana yavrumuzu da sallarız. Hepsi yavaş yavaş çıkıyor. Gel gel. Geç. Bu erkek. Kapatınca galiba biraz ürktü. Şimdi şuradan gelelim. Bizim o beyaz yavrumuzu salalım. Burada bunlara sokmak için işte uçanları yem koydum hafif önüne. Bir saniye şunu ben tutayım. Hop. Hop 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 hop. Tuttu. Şöyle salalım. O ona girer. Şimdi buradan gelelim. Bunları da folluklarına şey atmıştım. Kimilerini taşımışlar, kimilerini taşımamışlar. Aynı şekilde bunları da attım. Bunları da kimilerini taşımış, kimilerini taşımamış. Şimdi bakalım göreceğiz kim taşımış. Bakın bunlar çok bir sesliye girmiş. Şşt, geçin bakalım öteki tarafa. Bir tane kırmızı var. <laughs> Bakalım bakalım. Şurada bir tane daha var biliyorum. Onu salmayacağım maalesef. Yoksa bu onun yeşil peşine koşuyor. Sen şurayı çeksen iki dakika ben temizlesem. Gel. Şöyle yap bakalım. Araplar çıkmamış. Onları da getirelim. Emmesinler.
Bu da yiyor aralarını. Kaç adet Adana'mız olmuş onu salayım. iki adet burada, bir adet yumurtada yatan var. üç. Bak bir, iki, üç, dört. beş adet beyaz, bir adet mavimiz var. altı. iki adet Arap'ımız sekiz, dokuz, on, on bir tane var. Şu kuşumuz da inşallah yumurtlar veya herhangi bir yumurtlasın. Alt, altı tane altına yumurta koyacağım.
on iki tane var.
Bakın aha çıktı. Başı beyazdan. Yanlış saydım galiba, on iki tane diyor ama on ikidir. Evet, on iki tane. Bakın yavrumuza bakın maşallah. O da artık kendini şey yaptı. O da can, bu da canlı baya maşallah. Araplarımız orada enseye kovalıyor. Bu safimiz kovalıyor. Buna safi diyorum ama bilmiyorum cinsini. Yavrumuza bakın neşeli. Bakın nasıl uçmak istiyor bildiğimiz. Maşallah. İnşallah erkek çıkar. Bakalım şansımıza. O da inşallah göğsünü möğsünü yaparsa çok güzel olur. Bakın bizim Safi de başı beyazı kovalıyor. Bu başı beyaz da beyazların yanına güzel gidiyor.
Sabi de.
Safi de güzel gidiyor aynen. Şimdi nerede? Bir tane beyazımız var. Kızışmış biliyorsunuz, iki tane çiçeği taktım ayağına. Onu beyaz reisle yaşayacağım. Ondan sonra bir tane dişimiz var. Şu. Bunu da Safi ile yaşayacağım. Ötekilerde takım oldu inşallah. Bu erkeğimiz. Bir tanesi nerede? Kızgın olan bir yerlere gitmiş gene. Gel. Bakayım ona ben de. Bunları kovalamış oluruz. Bakın bunlara. Heh, bakın. İşte bunu beyaz reisle vuracağım. Şöyle bir bakın. En iyileri bence bu. Hem kızışmış. O zamana kadar daha da çok kızışır. Bunlar da enseye kovalıyor bakalım. Bu erkeğimiz. Erkek gibi durmuyor ama erkek çıktı maalesef. Keşke dişi olsaydı. İnşallah bu yavrumuz erkek çıkar. Bu bari biraz erkeğe benziyor.
Bakalım kapak fotoğrafı alalım, gel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.